Biz içeride çalışıyordu arkadaşlar. Dükkanı alev almıştı. Yangın tüplerini aldık geldik ama fakat müdahale edemedik buradan. İçerideki olan blürtüden ateş almış. Stan garajdan dolayı. İçeride tinlere boyalar falan vardı. Onlar alev alınca mecburen bizden geri çekilmek zorunda kaldık yani.
Ne olarak kullanılıyor burası?
Yani boyahane olaraktan kullanılıyor burası.
Oto kaporta boya.
Orta kaporta boya olaraktan kullanılıyor.
Peki.
Biz yangın tüplerine müdahale ettik ama fakat ya elimizde yeterince malzeme olmadığı için müdahale edemedik yani bu konuda.
Boya fırının içeride bacası var. Bacası herhalde kurum yapmış. Normalde her ay bakımını yaptırıyoruz ama biz de anlamadık yani. Kurumlar alev aldı ilk başta. İşte kurumlardan sonra da yağ bidonu var arkada. Büyük varil var. Yağ variline, mazot variline sıçradı. Mazot varilinden sonra yanda dipte hemen tiner varilleri var. Onlara sıçradı. Oradan da elektrik panosuna. Biz de köpüğü sıkınca daha da çok alevlendi. Geçemedik önüne yani. Bayağı bir ortalıkta duman altı olunca Daha da büyüdü yani, bir şey yapamadık, müdahale edemedik.
Bir yaralanma yok ama.
Yaralanma yok, sadece işte sermayemiz gitti. Onun dışında bir şey yok, can kaybımız yok çok şükür.
Bunun sahibi misiniz?
Yaralanma yok. Ortağıyım.
Allah'tan içeride araba yok. Doğru verdim. Allah'tan içeride araba yok. Allah muhafaza. Tavandan düşen İçerideki sıcak bitti bir dakika. Oradan orada sıcak istedi. Abi çözümü de abi.
Abi.